Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte indirimli haftanın yıldızlarını inceliyoruz. 18-24 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak. Sokağa çıkma yasağı olan şehirlerde pazartesiden itibaren ürünler geçerli olacak. Hadi başlayalım. Doğuş'tan 1 kilogramlık Keyif Bahçesi siyah çay 24 lira. Torku tam yağlı 1 kilogramlık beyaz peynir 25 lira. Polonez'den 150 gramlık yemeklik dana pastırma 12 lira. 500 gramlık Danet dana fermente sucuk 24 lira. Tahsildaroğlu'ndan 600 gram Ezine klasik inek beyaz peyniri 23 lira. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Cumhuriyet ya da Namet çemeni sıyrılmış 75 gramlık dana pastırma 9 lira. Lavaş Kiri'den 400 gram krem peynir 14 lira. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Nescafe'den ikisi bir arada ya da üçü bir arada 20'li kahve çeşitleri 7 lira. 200 gramlık Namet yemeklik dana pastırma 16 lira. Doktor Oetker'den üçlü pakette krem şanti 7 lira. Nimet ya da Fist 450 gram dondurulmuş soğan halkası 5 lira. 500 gram billur tuz 3,45. Sea Color saç boyası çeşitleri 9 lira. 100 gram Milka Oreo'lu çikolata 4,25. Sofio mini paket bebek bezi çeşitleri 5,45. Farklı renk ve beden seçenekleriyle Silken Blue kilotlu ince çorap 2,50. Hep birlikte 18-24 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak indirimli haftanın yıldızlarını inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.